Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün bir kasaba ve iki ülkeyi konu edelim. Zira gerçekten çok ilginç bir durum yaşanıyor bahsedilen yerde. Belçika ile Hollanda sınırında iç içe geçmiş iki kasaba olan Baarle-Nassau ile Baarle-Hertog, dünyanın en tuhaf ve en karmaşık sınır bölgelerinden birini oluşturuyor. Bu kasabada yaşayanların bazıları evlerinden iş yerlerine yürüdükleri birkaç dakika içinde yerdeki sınır çizgilerini geçerek birkaç kez ülke değiştirebiliyor. Baarle-Nassau, Hollanda sınırları içinde kalan küçük bir kasaba. Baarle-Hertog adlı bir başka kasaba ise Belçika'ya ait ve Baarle-Nassau'nun içinde bulunuyor. Üstelik Belçika'ya ait olan Baarle-Hertog, Hollanda'ya ait Baarle-Nassau'nun içine dağılmış durumda ve denizdeki adaları andıran birbirinden ayrı yirmi iki parça oluşuyor. Hatta bu parçaların içinde Hollanda'ya ait daha küçük adacıklar bile yer alıyor. İç içe bulunan bu iki kasabanın toplam nüfusu yaklaşık on bin civarında. Bunların yedi bin beş yüzü Hollanda, iki binden fazlası ise Belçika vatandaşı. Duyanların çok karmaşık bulduğu, sakinlerinin bile izah etmekte zorlandığı bu bölgenin tuhaf geçmişi Orta Çağ'a kadar uzanıyor. Birçok kaynağa göre bu bölge o dönemlerde bazı aristokrat aileler arasında paylaşıldı. Baarle-Hertog, şimdi Belçika'daki bir bölgeye adını veren Brabant Dükü'ne aitken Baarle-Nassau, buralarda hüküm süren Nassau hanedanınındı. İki taraf arasında yıllar içinde anlaşmazlıklarda toprak alışverişi yapılırken jeopolitik olarak dünyanın en karmaşık alanlarından biri oluştu. Belçika bin sekiz yüz otuz bir yılında Hollanda'dan bağımsızlığını ilan ettiğinde bu sınır bölgesinin karmaşık hali pekişti. Hollanda içinde kalan Belçika topraklarının sınırları tam olarak bin dokuz yüz doksan beşte çizilebildi. O zaman çizilen sınırların büyük bölümü şimdi gözle görülür şekilde kasabanın içinde uzanıyor. Artı şey, işaretlerinden oluşan çizginin bir tarafında Hollanda'nın simgesi N L, diğer tarafında Belçika için B harfleri yer alıyor. Kaldırımlarda ve yollardaki alışılmadık sınır çizgisi kimi yerlerde binaların içinden geçiyor. Karmaşık bir elektrik devresini hatırlatan bu sınırlar kasabanın içinde gezinirken kimi mağazaları ve evlerin bahçelerini ikiye bölüyor. Kasabada yaşayanların bazıları günlük hayatlarında birkaç dakika içinde sınır geçerek birkaç kez ülke değiştirebiliyor. Bir kafede oturanların bir kısmı Hollanda, bir kısmı Belçika topraklarında kahvelerini içiyor.
Covid salgını başladığı zaman ilk aylarda Baarle-Nassau ve Baarle-Hertog'da çok ilginç durumların ortaya çıkmasına neden olmuş. Ve normal zamanlarda bile zaten yeterince karmaşık olan yapı farklı kurallarla iyice Arap saçına dönmüş. Örneğin bir süre Belçika tarafında maske takmak zorunluyken Hollanda tarafında böyle bir zorunluluk olmamış. Kasabanın Hollanda tarafında kalan iş yerleri Hollanda'nın aldığı salgın kararlarını uygularken Belçika tarafında kalanlar Belçika hükümetinin kararlarına uymak zorunda kalmış. Bu da bazı yerlerde yan yana iki dükkandan birinin kapanması anlamına gelirken diğeri açık kalabilmiş. Salgın sırasında alınan tedbirlerin sonucu olarak yaşanan tuhaf olayı yetkililer şöyle aktarıyor. Belçika ve Hollanda'nın kuralları farklıydı. Bu da hiçbir yerde görülmeyen bir duruma neden oldu. Buradaki bir kıyafet mağazasının ortasından sınır geçiyor. Mağazanın Belçika tarafı kapanırken Hollanda tarafı açıktı. Yani mağazanın yarısı açık, yarısı kapalı kaldı. Ve bir müşteri gelip de bebek tulumu istediğinde şöyle bir cevap alabiliyordu. Bebek tulumu mu? Maalesef veremiyoruz çünkü onlar mağazanın Belçika kısmında. <laughs> İlginçlikler bununla da bitmiyor. Evinin içinden sınır geçen bir kişi ise şunları aktarmış. Annem sağdaki odada beni doğurduğundan Belçikalıyım. Eğer odası sol tarafta olsaydı Hollanda vatandaşı olacaktım. Yani doğmuş olduğum oda milletimi belirledi. Yakın zamanda bu iki ülkeden birini ziyaret edecekler için ilgi çekebilir ve ziyaret edebilirler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.